Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Derslerimize kaldığımız yerlerden devam ediyoruz. Ne anlatmıştık? Bir önceki dersimizde Fluent API kullanarak birebir ve bire çok ilişkinin yapılmasıyla alakalı örnekleme yapmıştık. Şimdi bu dersimizde de Fluent API kullanarak çoka çok ilişkinin yapılmasına değineceğim. Şimdi bizim daha önceden Data Annotations ile yapmış olduğumuz senaryonun aynısını gerçekleştireceğiz. Şunları bir kapatayım, kafa karıştırmasın. Şimdi daha önceden yapmış olduğumuz Data Annotations'ta biz ne yapmıştık? Kitap ve yazar tabloları arasında çoka çok ilişkiyi ele almıştık. Kitap ve yazar tabloları arasında nasıl bir ilişki vardı? Bir kitabın birden fazla yazarı olabilir demiştik ve bir yazar birden fazla kitap yazabilir demiştik. Bunu nasıl yapacağız demiştik. Bunu da yapabilmek için bir ara tablo kullanmamız lazım demiştik. Orada da bir kitap yazar tablosu oluşturmuştuk. Hatırlarsınız ki. Aynı mantık. Burada da bu üç tablo üzerinden gideceğiz. Ancak ve ancak şöyle bir durum var. Benim Fluent API kitap tablom ve Fluent API yazar tablom kullanarak bunu yapacağım. Ve kitap yazar tablosu üzerinde, yani kitap yazarın zaten ortak yönünü kullanaraktan işlemimi gerçekleştireceğim. Şimdi işin özü ne kullanacağız? Fluent API mantığıyla baktığımızda işin özü iki tane bire çok ilişki oluşturmam gerekiyor. Bu iki bire çok ilişki benim mapping tablom, yani ara tablomda olacaklar. Bu ilişkilerde ben bir de foreign key tanımlaması yapacağım. Bir de her iki ID bilgisini içeren kolonlarımı da primary key yapacağım. Yani aslında işin özeti bu. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bunu gerçekleştirelim arkadaşlar. Öncelikle Fluent API kitap tablosuna bir gelelim. Fluent API kitap tablosuna geliyorum arkadaşlar. Buraya ekleyeceğim <clears throat> bir tane property'm var. Bunu iCollection olarak ekleyeceğim. Public iCollection. List olur zaten. Fluent API kitap yazar. Buradaki kitap yazarı kullanacağız. Az önce ben kitap yazar dedim ama Fluent API'yi vurgulamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Fluent API kitap, Fluent API yazar ve Fluent API kitap yazarı kullanacağız. Fluent API kitap yazarı üzerinde. Yani biz Fluent API ile alakalı işlemlerimizi buradaki tablolarda yaptık ya, diğerlerini etkilemesin diye. Burada sadece kitap yazar dedim galiba. O yüzden Fluent API kitap yazarı olarak düşünün. Yani özetlersek neydi? İki tane, yani bir tane kitabımın birden fazla yazar olabilir. Bir yazarımın altında bir yazarın birden farklı farklı kitabı yazabilir. Bu iki hususu bağlayan Fluent API kitap yazarı kullanacağız. Tamam mı? Ne dedik buraya? Fluent API kitap yazar. Kitap yazar. Tamam. Bunu ekledik buraya iCollection olarak. Şimdi Fluent Buna da şöyle bir isim veriyorum ben. Fluent API kitap yazarlar diyelim bunun adında. Tamam mı? Şöyle get ve set bloklarımı da ekledim. Güzel. Bunu buraya ekledik. Buradan aynı property'yi Fluent API yazar class içerisinde de tanımlayacağım. Şöyle bir kopyalıyorum arkadaşlar. Ctrl C diyorum. Fluent API kitap yazar. Yani Fluent API yazar daha doğrusu. Buna geliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Fluent API yazara geldim. Burada şu return'le alakalı kısma geliyorum. Burayı da yapıştırdım. Public ICollection, Fluent API kitap yazar, Fluent kitap yazarlar şeklinde aynı property'yi buraya da ekledim. Daha sonra buradan ben ara tabloma geçiyorum. Fluent API kitap yazar vardı ya. Şuna geliyorum şimdi. Burada benim zaten iki tane alanım mevcut. İşte kitap ID ve yazar ID mevcuttu. Ben şimdi buraya iki tane navigation property ekleyeceğim. Bunları ekliyorum. Public Fluent API kitap. Buna da Fluent kitap diyelim. Fluent kitap diyelim ve get ve set bloklarımızı koyalım. Ctrl D ile çoğaltıyorum. Fluent API yazar diyelim şuna da. Buradaki tablomuzdan buna da Fluent yazar diyelim. Get ve set bloklarımı koydum. Tamam. Şimdi ben buradan ilişkileri yazacağım alana geçmem gerekiyor. Nerede yazıyordum arkadaşlar ben ilişkileri? Application DB Context'te yazıyordum. Application DB Context'e geliyorum. İlişkilerimi ben Fluent API ile alakalı kısımları hangi metodun altında yaptım? On Model Creating metodu altında yaptım. On Model Creating metodunun altında yazacağım arkadaşlar. Tamam mı? Şurada birebir ilişkiyi kurmuştuk. Bire çok ilişkiyi kurmuştuk. Hemen şu ilişkilerin altına gelelim. Şuraya yazalım. Hemen buraya da diyelim. Ne dedik? Fluent API kitap ile Fluent API yazar tabloları arasında çoka çok ilişki. Buraya açıklamamızı da yazalım da daha sonradan geri döndüğümüzde hatırlamış oluruz. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Hemen kodlarımı yazmaya başlıyorum. Ben ne dedim? Bu iki tane, yani Fluent kitap yazar tablom vardı ya arkadaşlar. Burada iki tane benim property vardı. Kitap ID ve yazar ID. Bu ikisini ben primary key olarak tanımlayacağım. Bunlara key atayacağım. Şu bağladığım navigation property kısımlarında dikkate alırsanız ben ne dedim en başta? İki tane de bire çok ilişki oluşturacağım. Bunu yapıyorum. Yani bu işlemi yapacağım şimdi. Öncelikle model builder nokta entity İki tane ne dedim? Primary key tanımlayacağım. Hangi tablo üzerinde primary key tanımlayacağım? Fluent API kitap yazar üzerinde tanımlayacağım. Fluent API kitap yazar. Güzel. Tablomu buraya belirttim. Sonra ne kullanıyoruz dedik? Primary key dedik. Has key diyeceğiz tabii ki burada. Burada ne diyelim arkadaşlar? Bizim daha önceden yapmış olduğumuz kısımlar diyelim. Buna bir isim verelim. Ne diyelim? AB diyelim bu sefer. Buna da new, iki tane tanımlayacağım için new ile oluşturuyorum. Tek olsaydı new dememe vesaire gerek yoktu. AB nokta yazar ID virgül AB nokta kitap ID. Tamam. Bunu yaptık. İki tane primary key'i tanımladık. Şimdi iki tane de bire çok, bire çok ilişki tanımlayacağım dedim. Model builder nokta entity. Hangi tablom dedik arkadaşlar biz? Hangi tablodayız? Hala kitap yazar tablosundayız. Onun üzerinde çalışıyoruz çünkü. Fluent kitap yazar nokta. Peki ne kullanacağım? Bire çok ilişki dedim. Has one. Bire A eşittir A nokta Fluent API, Fluent kitap pardon, içerisinde Fluent kitap olarak yazdık. Şöyle diyoruz. Çok dedik. Bu da with many kısmı. With many kısmı. Burada da yine A eşittir öyleyse A nokta Fluent kitap, Fluent API kitap yazarlar nokta has foreign key. Nerenin foreign key olacak arkadaşlar bu da? Yukarıda ne yaptık biz? Şuradaki kitap ID olacak. Tamam. Burada kitap dedik ya. Has foreign key. Dolayısıyla burada da tekrar bir A eşittir A nokta kitap ID. Tamam. Buraya kadar işlem tamam. Bir tane daha bire çok ilişki kullanacağım. Bu sefer yazarla alakalı bire çok ilişki kullanacağım. En başta biz kitabı kullandık. Sonra yazarla alakalı. Dolayısıyla model builder class'ını kullanıyoruz. Şurayı düzeltelim. Model. Kopyala yapıştır yapmak istemiyorum. Hatalı gitsin istemiyorum. O yüzden baştan yazıyorum. Entity diyorum. Hangi tablom üzerinde çalışıyorum? Yine aynı tablo üzerinde çalışıyorum. Fluent API kitap yazar tablosu üzerindeyiz arkadaşlar. Öncelikle <clears throat> bire çok ilişkinin bire dediğimiz kısmı has one kısmı A eşittir A nokta fluent ne diyeceğiz bu sefer? Yazar diyeceğiz. Peki Nokta çok dediğimiz kısmı with many dediğimiz kısmı A yine öyleyse diyelim. Bu sefer ne diyeceğiz? A Fluent API kitap yazarlar. Buradaki has foreign key'imize bakalım. Hep nokta yerine sıfıra basıyorum ben. Has foreign key diyorum. A eşittir öyleyse A nokta yazar ID. Evet, ilişkilerimi de burada bu şekilde kurdum. İki tane alanı primary key olarak tanımladım. Ve şuradaki Fluent API kitap yazar vardı ya arkadaşlar. Burada belirttiğim navigation property'leri de dikkate alarak buna ilişkin de iki tane bire çok ilişki oluşturdum. Fluent API ile bu şekilde yapıyoruz çoka çok ilişkiyi. Akabinde ne yapmamız gerekiyor? Bizim bunu database'e yansıtabilmek için bir migration oluşturmamız gerekiyor. Hemen migration'ımızı oluşturalım. Bakın, Package Manager Console kısmındayım. Katmanımı seçiyorum. Gürsoy Kitapevi Data Access. Burada migration'ımızı oluşturalım. Add migration. Anlamlı bir isim veriyorum. Ekle çoka çok ilişki. Hangi tablolar arkadaşlar? Fluent API kitap ve Fluent API yazar diyelim. Şöyle yani özetleyen bir isim vermiş olsak yeterli. Migration'ımın oluşturulmasını sağlıyorum. Migration'ım oluşturuluyor. Evet, migration'ım oluşturuldu arkadaşlar. Migration oluşturulduktan sonra bu migration'ı tabii benim bir de database tarafına yansıtmam lazım. Database'e nasıl yansıtıyoruz? Update database deyip database'e yansımasını sağlıyoruz. O esnada database'imizi açalım. İşlemimiz tamamlanmış mı bir bakalım. Evet, done deyip tamamlamış. Bir bakalım. Database tarafında durum nedir? Evet, connect diyelim. Database istiyoruz. DB Gürsoy kitapevi diyoruz. Tables diyoruz. Şimdi Fluent API kitap yazarlar. Bakın, kitap ID ve yazar ID primary key olarak tanımlı. Görüldüğü üzere. Tamam mı? Fluent API kitaplar tablosuna bir bakalım. Buraya da geldiğinizde şunun key'lerine baktığınızda yayın evleri foreign key olarak tanımlı. Pardon, kitaplar diyorum. Fluent API kitaplar nerede bizim? Ha, tabii onun adlarını değiştirmediğimiz için şu anda hangisiydi?
Fluent API kitap yazarlar. Kitap yazarların key'ine baktık. Heh, şurada. Doğru yere bir bakalım. Evet. Fluent API kitap yazar. Tablo kitaptaki kitap ID. O da dolayısıyla şuradan tahmin edeceğiz. TB kitapla bahsettiğimiz kısım. Burada da ilgili yayın evini bağlamış bulunmaktayız foreign key ile. Çoka çok ilişkiyi de Fluent API tarafında bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.